Herkes hoş geldi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Çok e, uzun süre sonra kutu açılımı yapıyorum P U B G'de. Bir kere yapmıştım. Şimdi tekrar yapıyoruz. Arkadaşlar, ilk önce en azlardan başlayalım. Bir bir. Şöyle. Direkt basıyorum. Bir çıktı. Zaten gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci sandığa geçiyorum. sekiz tane var. Açıyoruz. Direkt geçe bastık. Ne çıktı? Bir tane jeton. Ne çıktı? on tane. Ne çıktı? Oo, süreli kıyafet. Bakalım. Süreli şapka. Süreli tekrar kıyafet. on tane, iki tane jeton verdi. Bir tane de buradan açalım. Evet, çok bir şey vermedi ama şimdi en heyecanlı yere geldik. Onlu kutu açılımı. Ve en iyi şey. Yani burası en, en iyi. on tane açacağız, sonra beş tane açacağız. Bismillah deyip bastık arkadaşlar. Bakalım neler geliyor. Açılıyor oyun. Ne geliyor? Döndü. İşte bu. Kızıl karga flash bombası geldi. Şöyle. Kızıl kar karga flash bombası geldi arkadaşlar şansımıza. Çok güzel. Bir tane bundan yapıyoruz. Ne geldi? Kıyafet geldi süresiz. Tekrar kıyafet geldi süresiz. yirmi tane jeton. Geç diyoruz. yirmi tane tekrar jeton. Açtıktan sonra Uzi. Makine dükkanı Uzi. Arkadaşlar, makine dükkanı Uzi geldi. Şöyle paylaşalım. Şansa bak, garanti ödül. Ve e, altı olduk. Arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.